Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeşil değmeden evime gideceğim. Başlayalım. Hmm, burada iş, köşeden gideyim. Gidelim. Dikkatli gidiyorum çünkü her an yeşil evim. Her yer yeşil. Burada atladım. Yandan gidelim. Hiç kendime riske, riske atmayacağım. Buradan aradan geçelim. Köşeden köşeden gidelim. Geldim. Buradan aşağı inelim. Evet. Şimdi karşıdan gideceğim. Gidelim. Devam. Burada yeşil var, değmeyeceğim tabii ki de. Evim nerede bakalım. Evet, burada. Şimdi ee, şey çantadan alalım. Çanta atma bir gel. Çanta. Çanta süpürgem aldım. Şimdi yandan uçarak gideceğim. Woo! Bence yani biraz hile gibi de oluyor da. Neyse ama yine de geldik, evimize geldik.